Ya saçmalama lan. Ahlak şubenin baskınının bende ne alakası var be?
Açma! Açma lan! Dur! Üst üste mi geldiniz?
Lan dur!
Hepsi senin yüzünden.
Ya! Geç lan şöyle geç. Uzat lan ellerini. Uzat. Ver lan elini.
Mahvettin beni.
Oo, salonda ayrı pislik, burada ayrı pislik. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne diyorsun lan sen?
O haliniz de kardeşim.
Hüsnü Çoban! Hüsnü Çoban!
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Arkadaşlar tanımadınız mı Hüsnü komiseri ya? Ha?
Komiser mi?
Komiser ya. Komiser ya. Ne sandınız lan beni siz? Ne sandınız?
Şey sandık abi.
Ne şey lan? Ne sandınız? Ne sandınız oğlum?
Dur.
Ne sandınız?
Abi tamam. Çoban dur.
Abi.
Tamam. Yanlış anlaşılma olmuş, tamam. Hadi tamam.
Yanlış anladık.
Ya bırak bir dakika ya. Hüsnü Çoban'ım lan ben. Hüsnü Çoban'ım. Siz ne sandınız lan beni? 4 tane evladım var lan benim.
5 lan 5 5.
5 tane. Şey miyim lan ben? Oğlum şey olsam buna mı kaldım lan ben? Ha, buna mı kaldım?
Abi tamam abi.
Tamam komiserim. Hadi git al şunu.
Tamam.
Şeymiş.
Hadi abi.
Tamam abi hadi hadi.
Senin adın ne lan? Senin adın ne?
Hüsnü abicim tamam hadi.
Tamam hadi yürü.
Bitirdim oğlum sizi. Pis herif ya, terbiyesiz herif ya.
Ya usta.
Ne demek istiyor ya?
Tamam abi tamam. Ya bir sakin ol usta ya.
Nasıl sakin olayım usta? Duymadın mı ne diyorlar insana ya?
Ya yanlış anlaşılma olmuştur abi. Yoksa seni bilen biliyor.
Bilmeyen de öğrenecek. Bilmeyen de öğrenecek. Kamil'den de bir iş çıkmadı ya.
Abi iş derken?
Çantalar yok. Yok lan meydanda. Yeğenini arıyoruz, baskın yedik. Onun telefonu lazım bana. Melek bana o adamın telefonunu getir bana.
Abi tamam getiririz. Sen bir sakin ol yeter ki. Sakin ol.
Delireceğim ben ya. Delireceğim. Ne terbiyesizliktir bu ya. İnanamıyorum ben ya. Gel lan buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel.
Abi.
Senin adın ne?
Ya dur.
Sen bana şey demekle ne demek istedin lan sen? Bana numaranı ver, numaranı.
Ya sakin ol usta, sakin.
Şeymiş. Git git tamam git.
Hüsnü komiserim, çantalar geldi.
Git.